Lostra salonu ayakkabı boya kostar.
Oyun nasıl muhteşem oynanır.
Az sonra sana kurdele takacaklar.
Adlı video.
Kara tahtaya da ceza yazacaklar. Yükselen ben değilim bak asansör. Şayet beni uçarken gördüysen senin gözün kör. Peşimde onlarca yalaka sahte dostlar. Eninde sonunda yalnız bırak onu dostlar. Bir bakayım derken şöyle ben içine girdim öyle. Bu ortam işte böyle, bu nasıl iş söyle. İpi kopmuş alemin, çivisi çıkmış dillerin. İnadım inat giderim tersine dilim fenerim. Yol uzun ve pek dikenli, çok uzundan ben tükendim. Yoksunun bir çare, kimi zaman da yalnızım. Avare gezdim bak ne hale geldim. Kim nasıl baktıysa öyle gördü ben buyum.
O mermiliyim ben.
Nokta koyduk bitti. Her bir yandan çektiler şu etime saplı kancaları ve her gün engel ettiler. Belli var bir korkuları, bu yerli plaka korkutur. Herkes sanar dengimdir, kimse bilmez ancak ceza nefretten de eskidir. Plaka geldi bak, sırtı terli çok ve başı dertli var. Eski hali yok ne olacak? Wow, wow, wow. Yükselen ben değilim bak alçalan duvarlar. Plaka geldi bak, sırtı terli çok ve başı dertli var. Eski hali yok ne olacak? Wow, wow, wow. Yükselen ben değilim bak alçalan duvarlar. Öyle dar bir yerdeyim ki dünya pek küçüldü. Tek bir yanlış çok gözüktü. Geldiğim yer hep gürültü. Pek sıkıntı çekti millet sabredip.